Alper, canlı yayın geldi mi?
Ne?
Kötü diyor ya.
Ne?
Ha, şu herkese açık.
Geldi.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi diğer arkadaşlarımız geldikten sonra başlayalım.
Merhaba Necip, hoş geldin. Biraz bekletiyorum. Biraz sayımız çoğaldıktan sonra hemen başlayacağım. Hep birlikte analizimizi yapalım.
Renkli çay içer misin abi? Renkli çay. Hangi renk?
Murat, birazdan ona değineceğim. Az buçuk piyasaya bakacağız. Neler oluyor, neler bitiyor. Çünkü sadece grafikle yorumlamak pek doğru değil. Diğer verilere de bakacağız. Bakalım piyasa hani bu bölgede duracak mı yoksa hala düşüş yönlü mü, hep birlikte göreceğiz. Hani sadece grafik olarak baktığımız zaman çok iyi durmuyor. Ama söylemiş olduğum gibi 85 bölgelerinde eğer fiyat tutunmaya devam ederse yani en az 2-3 gün içinde bu seviyeleri ziyaret etmesi gerekiyor. Ama bu seviyeler 2-3 gün içinde gelmediği takdirde satış baskısı hala devam eder ve fiyatın daha aşağılara, işte en son bir önceki analizimizde yapmıştık. Burada bir fair value gap var. İşte piyasa hiçbir zaman bu gapleri boş bırakmaz. Düştüğü zaman mutlaka alım satım. Alım satıma dahil olması için fiyatı düşürür ve market burada alım satımı gerçekleştirdikten sonra, yani insanların alım satımını gerçekleştirdikten sonra yükselecekse bu bölgelerden yükselir ki keza eğer bu da yetmez ise fiyat daha aşağıları ister. Şimdi öncelikle arkadaşlar size spot tarafından merhaba, hoş geldiniz, sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldin Mustafa. Aleykümselam Erdal, hoş geldin. Şimdi öncelikle spot tarafa bakalım arkadaşlar. Bakın bu bizim grafiğimiz. Altta bulunan 3 bölümde de ilkinde Coinbase, ikincisi Binance, üçüncüsünde Bybit borsası var. Bu tamamen spot tarafı temsil ediyor. Bakın fiyatın 98.000, 99.000 seviyesinden düşüşünde ilk başta satış, Coinbase'ten geldi. Binance bu durumda hep satıcılı durumdaydı. Akabinde sonrasında Coinbase biraz alıma geçtikten sonra fiyat biraz yataya bağladı 95.000 ve 96.000 tarafında. Ama sonrasında bu kısımda da Binance yüklü satışlar getirdi. Coinbase gene almaya başladı ama satışlar daha hacimli olduğu için fiyat düşüşüne devam ediyor. Burada gördüğünüz gibi bakın gene aynı az önceki düşüşte, bakın birebir canlı düşüşte hemen göstereyim. Bakın Binance gene burada hacimli satış yaptı ama Coinbase elinden geldiğince karşılamaya çalışıyor. Yani Coinbase'in önemi nedir? Yani Amerikan vatandaşları, yani ABD vatandaşlarından bahsedeyim. ABD vatandaşları bu civarlardan Bitcoin'leri ufak ufak topluyor izlenimini çıkarıyor. Binance'ın bu konuda Coinbase'e katılmasıyla fiyatta daha çabuk böyle toparlanma görebiliriz ama şu aşamada Coinbase'e hiçbir şekilde destek olmuyorlar. Aynı zamanda Bybit bu kısımda biraz destek çıktı. Tabi bu iki borsa öncü borsa olduğu için Bybit, OKEx, Bitget, MEXC bunlar çok fiyata etki etmiyor. Ama bu iki arkadaş öncü olduğu için bunların alıma geçmesiyle birlikte fiyatta hemen çok güzel toparlanma gördüğümüz gibi tam tersi bu iki arkadaşın satış yapması durumunda fiyatta hemen yeni düşüşler görebiliyoruz. Mert hoş geldin. Selam. Yani bu kısımda yani Coinbase şu an destek çıkmaya çalışıyor ama birazdan onu da göstereceğim. Ama Binance buna hiçbir şekilde katılmıyor. Yani Murat, emin ol o konuda şey yapmışsın. Hani bilinçsiz bir şekilde işlem almışsın. Bakın piyasada vadeli işlem yapsanız dahil eğer doğru bir matematik hesabıyla doğru bir kasa yönetimiyle işlem alırsanız bu piyasada lik olmazsınız. Ama insandaki açgözlülük nedeniyle çabuk kolay kazanma hırsıyla maalesef buna yenik düşüyorsunuz. Buradan düştü hemen alayım, hemen buradan döner. Düştü, buradan döner diye diye kasanız bir şekilde erir ve buna hiçbir şekilde karşı koyamazsınız. Ya kol keseceksiniz o zararla ya da lik olacaksınız. Hoş geldin Yusuf. Selam. Bakın spot tarafı bu şekildeydi. Hemen likidasyonlara bakalım. Hani sürekli baktığımız zaten market hep likidasyona yönelik gidiyor. Bakın gördüğünüz gibi fiyatın bulunduğu bölgede likidasyonların çoğunluğu yukarıda birikmiş durumda.
Bakın gördüğünüz gibi yukarı bir şu fitilde biraz likidasyon var. 82.929. Geri kalan vadeli işlemlerdeki likidasyon seviyeleri hep yukarıda kaldı arkadaşlar. Tahta kısmına geldiğimizde emirlere baktığımızda hani az önce demiştim ya Coinbase almaya çalışıyor. Bakın tahta kısmında ise direkt gördüğünüz gibi şu kısımda 81.900'den 70.000'e kadar uzanan bir blok var. Yani bir emir dizilimi var. Evet Murat, hani lik olmak demek kasanı sıfırlaman demek. Yani lik eder borsa seni. Sağ ol Şahin, hoş geldin. Bakın piyasaya baktığımız zaman da hani biraz ümit verici durum da bu kısım. Yeni bir emir yok aşağılarda. Hani tek tük gelen emirler var ama onun öncesinde görmüş olduğunuz gibi 81.000 hatta 82.000 seviyesinden başlayıp 70.000'e gelen bir emir var. Emir dizilimi var. Ve fiyat ilk buraya temas ettiği zaman bir yükseliş gerçekleşti. Akabinde şu an bu seviyede takılıyor. Altında yeni bir low, yani son iğnesinin altında yeni bir kapanış yapmadığı sürece bu seviyelere gelmeyecektir. Ama bu seviyelere buranın altında bir kapanış yaptığında market maker buradaki emirlerin tetiklenmesi için ne demiştik? Burada bir fair value gap var. Yani gap var burada. Ya bir dengesizlik var. Bu dengesizliği gidermek için ne yapacak? Alım ve satıma dahil olan bütün emirleri tetikleyecek. Ondan sonra burada gerçek alıcı ve satıcılar emirlerini girdikten ve emirlerini tetiklendikten sonra bu gap dolmuş oluyor. Şimdi en son grafiğimize gelelim. Gene bakın. Bakın o emirlerin biriktiği yer şu alan. Bakın o emirlerin biriktiği yer ne dedim? 82.000'den 70.000 seviyesi. Bakın bu alanda biriken emirler burada. İşte fiyatın da dengesizlik yaptığı yer burası. Eğer market bu bölgenin üzerinde kalamayacaksa satış baskısı geldiği zaman 70.000'e kadar emirler var. Hani 70.000'e kadar gelecek diye bir durum yok. 75'ten de dönebilir, 80'den de dönebilir veya buradan da dönebilir. Yarın gelecek bir veri var. Hasan hocamız anlatmıştı size. İşte o gelen veri eğer 26 ve altına gelirse pozitif bir fiyatlanma görebiliriz. Ama üstü gelirse negatif bir şekilde fiyatın daha da aşağılara, yani bu seviyelere geleceğini söyleyebilirim.
Evet. Ya aslında size göre tetikliye tetikliye diyor ama benim bahsettiğim bu aslında spot spot emirler. Yani aslında ecnebiler dediğimiz kişiler mantıklı bir şekilde kademeli şekilde alım yapıyorlar. Yani 100K parası olan bir adam hemen dur şuradan düşmüş alayım demiyor veya şuraya düştü alayım demiyor. Parasını bölüyor. Burası bir kademe bölgesi. Belki fiyat burada da tutunmayacak. Göreceğiz. Hani umarım olmaz. Belki bir ay sonra emirlerin şurada biriktiğini göreceğiz. Ne olmuş oldu? Burada bir kademe veya da 3 kademe almış oldu. Buraya gelince bir kademe almış oldu. Buraya gelince bir kademe ve sonrasında dollar cost average dediğimiz bir durum oluyor işte. Bunları aldıktan sonra fiyatta yükselme yapınca direkt kademeli şekilde satıma geçiyorlar. Yani mantıklı bir şekilde hiçbir şekilde panik olmuyorlar. Bütün kasasıyla girmiyorlar. Her zaman atacak kurşunları oluyor. 4,5. Erdal dönmezse şey yani ayıya girmiş oluyoruz. Yani fiyatın aslında bu bölgelerde tutunması gerek. Bakın şurayı göstereyim size. Daha iyi anlayacaksınız. Bakın marketin ilk düzeltme yaptığı kısımda da biz bir düşüş gördük. Hatta bu düşüş %32'lik bir düşüştü. Hatırlarsanız. Bakalım mevcut düşüş ne kadar? Şuradan sayalım. Bakın şuraya gelirse mevcut düşüş %30'luk bir düşüş. Tesadüf mü? Değil. Düzeltme yapabilir mi? Yapabilir. Ama Bitcoin bunu daha önce de yaptı. Bakın buradan buraya gelişinde de aynı şekilde %30, %32'lik bir düşüş gerçekleştirdi. Yani aslında bu düzeltmeler bir yerde sağlıklı ama biz bu düzeltmeler olduktan sonra olumlu haberlerin gelmesiyle ve spot alımın devreye girmesiyle beraber fiyatta bir hacim görürsek o zaman biz fiyatta yeni ATH'lar bekleyebiliriz. Hani aranızda price action'ı bilen insan vardır. Belki bilmeyenler de vardır. Bilmeyenler için söylüyorum. Bakın hemen şuradan size göstereyim. Kusura bakmayın, burada tam bulamadım. Bu uygulamayı kullanmadığım için yani şuradan göstereyim. Hemen anlayacaksınız.
Bakın o yükselmeyi bu şekil bekliyoruz. Şimdi price action bilen derken şunu kastettim. Bakın fiyat her yükselişinde, bakın fiyat her yükselişinde bakın bir yerde düzeltme yapmış. Her yükselişinde bir yerde düzeltme yapmış. Az önce bahsettiğim düşüş şu seviyeden. Bakın. Bakın %28'lik bir düşüş. Bir dakika. Bakın %34'lük, hatta 32 idi tam hatırlıyorum. 32'lik bir düşüş vardı. Herkes burada gene öldük bittik diyordu. Hatta şurada bir kırılım geldi ve herkes gene ayıya girdik demişti. Hatırlıyor musunuz? Ama sonrasında ne oldu? Fiyat gene gelen haberlerle fiyatlandı. Yani fiyat bir düzeltme yapacaksa, hani örnek veriyorum, fiyat geldi, düzeltme yaptı, geldi, düzeltme yaptı ve yeni ATH. Bunun olmaması gibi bir durum da yok. Yani fiyatta böyle bir hareket de görebiliriz. İşte fiyat belki burada insanları bezdirip bıktırdığı için belki zararına, birçok yabancı yatırım burada zararına satış yaptı. Hemen şunu siyah yapayım. Bakın burada zararına satış yaptı. Ne oldu? Bu seviyelerden almıştı. Hepsi zararına satış yaptı. İşte fiyata burada dönüş görmedikleri için belki fiyat buralara, bu seviyeleri benim önemli gördüğüm işte 93.400 seviyesinin üzerine çıkmadığı sürece fiyata long yönlü bakmıyorum. Yani yükselecek diye bir kaide yok. Ama fiyat bu bölgeyi kırarsa işte o zaman burada zararına satanlar fiyatı daha pahalısı, hani Bitcoin fiyatını daha pahalı yerden alacaklar. Belki 100.000, belki 102.000, belki 105.000'de. Çünkü bunlar bu şekilde. Hatta size bir yazı atmıştım ana kanaldan. Hatırlıyor musunuz? İşte insanların korkması gerektiği yerde alım, alım yapması gerektiği yerde korktuğunu söylemiş William S. Bakın piyasadaki öngörünüz de böyle olsun. Yani fiyat her zaman yükselecek diye bir kaide yok. Fiyat bir yerde düzeltme yapması da sağlıklı. Nasıl ki bakın burada bir düzeltme yaptıysa bunu da yapması sağlıklı. Niye? Bakın yaptığı düzeltme kadar fiyat gitti. İşte bilmiyoruz ki belki burada yaptığı düzeltme kadar fiyat daha yukarıya gidecek. Belki 150 binleri konuşacağız. Belki 200 binleri konuşacağız.
Ama bunu kimse konuşmuyor. Herkes işte kimse alım gelmedi, düştü. İşte şu an çok kötü, eyvah öldük, bittik kafasındalar. Ama kimse bunu görmüyor mesela. Kimse demiyor ki ya tamam ya burada balinalar zaten on-chain verilerini attık size. Burada balinalar satış yapmışlar. Yani kar realize etmişler. Adam buradan almış. Bakın maliyetleri 50 ve 70 arası. Bakın buralardan almış. Fiyat buralara gidince kar realize etmişler. Bu gayet normal. Kazım yapan firmalar bunlar da satış yapmış. Bunlar da kar realize etmiş. Bunların da bir maliyeti var. Murat keşke şey yapmasaydın. Yani özellikle Pepe'yi almasaydın. Bakın arkadaşlar bu benim size bir tavsiyem olsun. Böyle bir düşüşte paranız vardır, swing işlem alacaksınız. Bu kesinlikle ve kesinlikle shit coinler olmasın. Hacimsiz bir coin olmasın. Ya en kötü Ethereum'a, en kötü Bitcoin'e long açın ama shitcoin veya meme coin'lere açmayın. Bu arada bahsettiğim veri de burada mıydı? Evet, burada. 4.30. Pardon, yanlış şeyi açtım. Henüz gelmedi. İşte yarın açıklanmasını bekliyoruz. Hani şu an için Bitcoin'e pardon düşük zaman diliminde bakmak pek sağlıklı değil. Bakın önemli gördüğüm 85'in üzerinde durduğumuz sürece 2-3 gün içerisinde fiyatın buraları test etmesi gerekiyor. Eğer buraları test ederse biz o zaman alıcıların devreye girdiğini, işte direncini yokladığını söyleyebiliriz. Ama buraya gelmesi durumunda da bu bölgeyi kırmasını bekleriz ki rahat bir nefes alalım diye. Ama bu bölge geçilmediği sürece burası daima bize direnç olacaktır.
Arkadaşlar bugünkü analizimiz de bu şekildeydi. Yarın gene aynı saatte görüşmek dileğiyle hepinize iyi akşamlar dilerim.